Kahverengi yağ nedir? Nasıl ve neden kilo verdirir? Bunları merak ediyoruz.
Aslında kahverengi yağ biraz açıklayarak gitsek daha kolay anlaşılır. Kahverengi yağ yeni bin yılın buluşlarından birisi. Ne olduğu çok daha iyi anlaşıldı. Normal yağ, beyaz yağdan, bizi yağlandıran, bizi sağlıksız hale getiren beyaz yağdan farklı ve tam tersine yağ biriktiren değil, yağ eriten bir yağ. Yani yağ yakan bir yağ kahverengi yağ. Ve yeni doğan bebeklerde çok yüksek oranda kahverengi yağ var. Kahverengi yağ yeni doğan bebeklerde yüksek olmasının nedeni onları hayatta kalabilmeleri ve en önemlisi hayatta kalmalarına engel olabilecek bir hipotermiden, donmadan korunmaları için e, Rabbimizin bebeklerimize yüklediği bir yağ yapılanması. O yağ yapılanması sayesinde e, titremesini bilmeyen, vücut ısısını regüle edemeyecek durumda olan küçücük bebek asla kolay kolay hipotermiye girmiyor. Ancak ne var ki biz yaşımız ilerledikçe kahverengi yağ dokumuzu kaybediyoruz. Ve e, ellili altmışlı yaşlara geldiğinizde ancak çok az miktarda kahverengi yağ sternum kemiği dediğimiz iman kemiğimizin arkasında, kaburgalarımızın arka yüzünde, boyundaki kemiklerimizin bir miktar o bölgelerinde falan çok az miktarda kalıyor. Oysa o kahverengi yağ arttırabilseniz sizin normal yağ biriktirmeyi devam ettirmek bir yana mevcut yağı yakma şansınız bile var. Peki ne farkı var beyaz yağla kahverengi yağın? Beyaz yağın içerisinde mitokondri dediğimiz demir zengini enerji üretim merkezi hemen hemen hiç yok. Yani var ama bir iki tane. Bir yağ hücresinde bir, iki, bilemediğiniz üç tane mitokondriye rastlayabiliyorsunuz. Ama kahverengi yağ olarak adlandırdığımız yağ dokusu varsa vücudunuzda o yağ hücrelerinin içerisinde çok sayıda demir zengini mitokondri var. Zaten demirin rengini hayal edin, kahverengi turun, e, kırmızıya yakındır. O nedenle zaten kahverengi görünüyor o yağ dokusu. Neden? Demir zengini mitokondrilerin çok olmasından. Bu ne anlama geliyor? Bu yağ dokusu termojenezde, yani enerji tüketiminde çok aktif. O zaman benim ne kadar çok kas doku, yağ dokum varsa bir çeşit kas dokusu gibi benim yağ yakma sistemimi adeta fırına atılan, sürekli atılan enerji kaynağı gibi aktive ediyor. Ve enteresandır. Araştırmalar gösteriyor ki çok önemli bir şey bu anlatacağım nokta. Beyaz yağ dokusundan farklı olarak bu kahverengi yağ dokusunun kökeni ana hücredeki yağ dokusu değil. Yani mezenkimal yağ dokusu değil, kas dokusu. Mezenkimal kas dokusu. Yani kastan farklılaşan bir doku aslında kahverengi yağ. Dolayısıyla metabolik e, esneklik açısından değeri en az kas dokusu gücü kadar fazla. Bu nedenle Uzunca bir süredir bilim alemi acaba bu kilo sorunu böyle hızla büyüdüğüne göre biz ne yapabiliriz ki kahverengi yağ dokusunu artırabiliriz sorusunun cevabını arıyor. Bu cevabını arayanlardan birisi de benim.
Evet.
Ama bununla ilgili yapılan çalışmalar henüz bir ilacın geliştirilebileceği noktaya ulaşmış değil. Yani bir hap yutayım da kahverengi yağım çoğalsın, kahverengi yağım da otursun, beyaz yağla mücadele etsin, yağlarımı yaksın. Bu henüz mümkün gibi görünmüyor. Ama biliyoruz ki, biliyoruz ki ne kadar çok düzenli, özellikle zorlamalı egzersiz, hormezis dediğimiz zorlama kavramını devreye sokarsanız kahverengi yağınız <clears throat> bu oranda artabiliyor. Örneğin biraz önce anlattığım egzersizlerin arasına koyacağınız hızlı tempolu kısa vuruşlar, kısa spinler, ağırlık çalışmaları, zorlamalı egzersizler sizin kahverengi yağ dokusunuzu arttırmanızı sağlayabiliyor.
Evet.
Aynı zamanda soğuk sıcak uygulamaları, yani çok sıcak bir ortamda kaldınız, örneğin saunaya girdiniz, saunanın seksen derece ısısından birdenbire düşük ısıya geçtiğiniz zaman kahverengi yağ dokusu daha da çoğalabiliyor. Yani seksen derecelik saunadan eksi dört, eksi beş, eksi altı, eksi on derece suya girdiğiniz zaman muazzam bir dönüşüm sağlayabiliyorsunuz. Diğer taraftan ne kadar çok soğukta kalırsanız o kadar çok kahverengi yağınız fazla oluyor. Yani özellikle on sekiz derecenin altına inip on altı on beş derecelere indiğiniz zaman kahverengi yağ dokunuzun, kahverengi yağ dokunuzun daha fazla kendini koruduğunu, hatta arttırma şansı bulduğunu biliyoruz. Enteresan bir bilgi de şu. Bu aralıklı oruç dediğimiz günde iki öğün beslenme, hatta bazı günler bir öğün beslenmenin de kahve, beyaz yağ azalttığını, kahverengi yağı arttırabildiğini bilimsel olarak gösterdiler. Özeti şu: ne kadar çok soğuk sıcak uygulaması yaparsanız, ne kadar çok aralıklı açlık uygulaması yaparsanız, ne kadar çok aralıklı yoğun egzersiz antrenmanı yaparsanız kahverengi yağınızı artırma ihtimaliniz neticede daha fit, daha formda, daha zinde, daha az yağla yaşlanma ihtimaliniz artıyor.